Bravo! İnanılmaz bir yol yaptınız. Aman da aşk parçasına bakın. Gel bahçeye. Gel sevgilim bahçeye. Çıkarayım, gez bakalım. Onu kapatalım ister. Aşk mı kız? Aşk mı kız? Sevgili mi kız? Sen çok mu tatlı bir kızsın? Çok mu güzel bir kızsın? Oh be. Oh bu kıza. Oh bu kıza. Aman da coştu. <laughs> Bak bakalım kız. Bu ne tatlı yürüyüş. Gel gidelim biz kızım. Koş kızım, aferin sana. Hiçbir şeyim yok kızım. Evet, hiçbir şey yok. Kısırlaştırılacak. Şimdi veterinerde. Ben Hopa'ya yola çıkacağım konser için. Geldiğimde bizimkilerle de tanıştıracağız. Ee, hepinize desteğiniz ve sevginiz için çok teşekkür ederiz. Yok diyor, dönerimiz yok mu diyor.